Ben 5 yaşındayken babamla annem ayrılmışlar ama resmiyette değil. Resmiyette ayrılmamışlar. Ya yıllar sonra ben babamın hastalandığının haberini aldım. Tekirdağ'da rahatsızlandığını söylediler. Ben gücüm olmadığı için oraya bile gidemedim. Son görmeye bile gidemedim babamı. Sonra bir haber geldi. Dediler ki baban vefat etti, kimsesiz mezarlığına gömülecek. Benim babam yalnız, böyle kimsesiz bir şekilde ölmüş. Yani ben dayanamadım. Dedim ki bunca zaman bana sahip çıkmadı ama ben son görevimi yerine getireyim. Yani gittim babamı buraya Tekirdağ'dan Bursa'ya getirdim. Ona bir mezar aldım. Yani son görevimi yaptım. Bu adamın hiçbir akrabası yoktu o sırada. Sonradan akrabaları çıktı ortaya. Sonradan halalarım çıktı ortaya. Benim babam zamanında bunlardan vekalet almış ve bunu kötüye kullanmış. Şu an bunun suçlusu biz oluyoruz. Benim elimde 800 milyarlık bir borç var ve bu bana kaldı şu an. Benim annem başkasıyla birliktelik yapıyor. Ondan olan çocukları da benim babamın üstüne kayıtlıyor. Babamın maaşını alıyor. Çocuklar yetim parası alıyor. Ben annem tarafından 16 yaşında evlendirildim ve hala çilem bitmiyor. Kalp rahatsızlığı olan bir evladım var. 3 ay oldu işe başladım. Derdimi kimseye anlatamıyorum. Hangi kapıya gitsem başka bir tarafa yönlendiriyorlar. Benim bu borcu ödeyecek hiçbir gücüm yok. Malım, mülküm de yok. Sadece bir maaşım var. Onunla da zor geçiniyorum. Zaten bir sürü borcum var kendime göre. Yani gereğinin yapılmasını istiyorum. Başka kapılara yönlendirilmek istemiyorum. Hiç bugüne kadar görmediğim, tanımadığım, ismini, sesini bile duymadım. Yani sesini duysam tanımayacağım bir babamdan bana 800 milyar bir borç kalıyor. Kanıtlanmış 7 gün içinde ödeme emri geliyor elime. Ben bunu kabul etmiyorum, edemiyorum. Keşke elimde olsa da verebilsem ama yok yani. Şu an benden toplamda 745.334 lira toplam bir alacak gözüküyor. UYAP'a baktığımda da 800 milyar olarak gözüküyor.